Burnumuzu sevme filtresiymiş. Bu senin burnun değil ki.
Bu tarz videolar çekip sana edit yapmasını istediğin on iki yaşındaki insanlar var ya. Bu estetiğine, filtresine laf ettiğin insanların yorumlarında. Bu arada Merve'yi de sevmiyorum, Yaren'i de sevmiyorum ben. Yorumlarında oran böyle, şuran böyle, burnun çirkin, oran yok falan. Böyle yorumlar yazıyorlar bunlara. Bunlar da üzülüyor, özgüvensiz hissediyor, gidiyor. Bu iğrenç yorumları aldığı yerlere yaptırıyorlar. Sonra kahve içen bir tane komik kadın geliyor. O senin burnun değil ki. Kimin burnu? Benim mi? Allah'ım ya. Allah'ım ya. Anladın mı Ayşenurcuğum, canım kardeşim? Millet estetik yaptırsın, dolgu yaptırsın diye elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz. Yaptırınca da sen şöylesin, böylesin.